Arkadaşlar selamünaleyküm. Herkese mutlu pazarlar diliyorum. Biz cumartesi günü izin günümüzde, tatil günümüzde çalışmaya devam. Bakın dış kapıyı açtığıma göre fileyi kaldırdık. Şu yeni aldığım horoz şu an arkamda. Belki ses verirse onu da göreceğiz. Şimdi buradaki tavukları dışarı salacağım arkadaşlar. Köye odun doldurmaya gideceğiz. Odun alacağız köyden. Biz gelene kadar bugün hava güzel. Yani uzun zamandır. Aha şuradan da horoz gösterdim mi göstermedim mi bilmiyorum. İnşallah gözükmemiştir. Uzun zamandır ilk defa güneş çıktı. Şimdi başında olmayacağımız için buradan kapıyı açacağım. Bak ligorinler maşallah üç tane yumurta yapmışlar. Bunları salmayacağım ama beyaz ligorin kuluçkalık yumurta yaptığımız için şu patronu salmamamız lazım. Patron gel oğlum. Gel. Anne sen patronu tut istersen. Patron çok uysal bir horoz. Lan oğlum. Uysal horozsun dedik. Hadi yürüyün bakayım. Aha öbür horoz da geliyor buraya doğru. Yürü. Yürü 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 yürü. Arkadaşlar neyse o da gözükmüş olsun. O da içeri doğru geldi. Şimdi şuradan ben içeri gireyim. Bu tavukları bir şuradan açalım, dışarı doğru geçirelim. Gel bakayım gel, korkma gel. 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 Karaya sen de gel oğlum. Aha bir taneyi kaçırdık. Gel. Heh. Tamam, zibrit horozu kaçırdık ama onu. Aha. İşte bu yüzden iki horozu aynı anda salmak sıkıntı. Onu almam lazım hemen. Dur. Oğlum senin cürümün ne ya? Ona artistlik yapıyorsun. Gel buraya. Heh. Tamam bunu tuttuk. Anne geri girmesinler. Heh. Onu da aç şimdi. Burada bu horozumuzu bırakalım. Haydin kızlar. Gezmeye. Patroncum üzgünüm canım benim. Sen de gelmek istiyorsun ama başınıza duramayacağım için seni şu an salmayacağım. Ve de şimdi arkadaşlar bu horoz çok ürkek. Acayip ürkek. Kendini böyle yanlara vuruyor. Bu arada yeni yol. Bakın <laughs> taşlardan yol yaptık arkadaşlar. Aha. Dur dur kapatmasaydın ya. Ya da neyse kapat ya.
Kendine sanıyor patron. Görmesin.
Kapat aynen. Bunlar da susamış gibi suya koştular. Vay arkadaş. Acaba bizim depoda su mu bitti anne? <laughs> Bunlar direkt suya koştular. Doğru gerçi civcivlerde var aynı suluk. Neyse bunlar buraya alışık olduğu içindir diye tahmin ediyorum. Yok ya gerek yok. Şu horoz Aynen. Bir tık ferahladı horoz. Çünkü arkadaşlar demin yani inanır mısınız şu tavandaki fileye vuruyor. Burada file olmasa horoz çoktan kaçmıştı. Dedik ki annemle zaten kaçarsa bu horoz gider. Oo maşallah kendini iyi gösteriyor ha. Şimdi bu horoz nasıl geldi arkadaşlar? Nereden çıktı? Denizli tek horoz niye aldım? Oğlum gel gel az daha gel lan. Şimdi şöyle oldu. Çalıştığım yere bir amca geldi. Dedi ki gençler bir horoz var dedi. Öterken bayılıyor falan dedi. E işte yaşlı bir amca. Ben de dedim ki işte ona şey dedi. Bir tane tavuk verene vereceğim onu dedi. Getireyim buraya satarsınız falan dedi. İşte bizim arkadaşlar da horoz olduğu için pek şey yapmayınca dedim ki amcaya biraz da üzüldüm. Dedim ki amca sen getir onu yarın. İşte ben sana bir tane tavuk getiririm dedim. Bizim buradaki siyah köy tavuklarından bir tane köy tavuklarından bir tane siyah olanlardan götürdüm arkadaşlar. Götürdüm, iki gün geçti falan, gelen giden yok. Bekliyoruz bekliyoruz yok. Anne şu içeride yemlikte yem vardı. Onu da atsak ya buraya azıcık yesinler şuradan. İşte sonra dedim ki ya tamam herhalde getirmeyecek dedim. Tam artık dedim bugün tavuğu geri getirecektim. Yani horozu aldığım gün. Bir üç beş gün oldu herhalde bu horoz geleli. Sonra amca geldi. Horozu getirdi. Anne tavuklar içeri girdi.
İstediler ben yem
Heh. Evet at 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 at. Horoz nerede? Aha bak şimdi bak. İşte sonra arkadaşlar bu şekilde horozu getirmiş olduk. Ötüşü falan daha çok uzun değil. Ama daha da gördüğünüz gibi yavru bir hayvan. İbi bile büyümemiş. Mahmuzu falan yok. Muhtemelen bu altı ay civarında bir horozdur. Yani ortalama olarak altı ay civarındadır diye tahmin ediyorum. Yani beş falan da olabilir ama altı yedi aydan büyük kesinlikle değil. Çünkü mahmuz yapısından, ibik yapısından daha küçük olduğu net bir şekilde ortada. Bu arada yolumuz nasıl olmuş? Şöyle üç şeritli duble bir yol yapalım dedik bugün. E tabi cumartesi bugün işlerimiz kümeste başımızdan aşkın. Önce dedim burayı açalım. File biliyorsunuz karda yeniden dağılmıştı, yıkılmıştı. Yani bu sene dört kere file yıkıldı arkadaşlar. Normalde bu file iki senedir var. Geçen sene tek bir kere çökmüştü. Bir kar yağmıştı. O bir karda işte bir kere de halletmiştik. Bu sene dört kere file yattı. Neyse sonuç olarak yaptık yeniden. Oğlum videoda ötmeye ne dersin?
Şimdi ötüşünü ben duydum ama görmedim hiç. Çünkü niye bu iç kümese koydum bu hayvanı gelir gelmez. Bir süredir, yani yaklaşık bir hafta falan oldu herhalde. En az dört beş günü var. Kümeste iş yaparken duyuyorum sesini. Yanına girince acayip korkuyordu. E şu an tavuklar olduğu için birazcık şey yaptı. Özgüveni geldi. Bir de yem var. Şu an yem bahanesiyle bize yanaşıyor. Acaba bayılıyor mudur, nedir ne değildir bilmiyorum. Ama amcanın dediği o. Yalan söylemez. Hayvan orijinal. Gözler bakın sürmeli. Ayaklar siyah. Kuyruk yapısı. E bu pamuk kır mı ne olarak geçiyor? Evet, annem de yeşillik getirdi şu an. Bakın. Köy tavuklarımız bunlar. üç tane bunların yanında bizim ligorinler vardı. Onları takım yaptık içeride. Beyaz ligorinle. Şimdi tabii havalar böyle açık giderse arkadaşlar bütün hayvanları tek tek dışarı doğru salarız yavaştan. Şimdi bugün bir de şey yaptık. Şu alttan su alıyordu. O aralara köpük yaptım arkadaşlar. Tabii annem de yardım etti hepsinde. Sağ olsun, o da yanımda şu an. <laughs> Onu da hallettik. Bakalım yine en kısa zamanda yarka veya yumurtlayan hayvanlar getirebilirim. Çünkü sattığımız hayvanlarda hiçbir sıkıntı yok. Sadece tek bir kişide bir problem olmuş. Onun da ona ondan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Çünkü hayvanlarda hiçbir problem yok. yüz on beş tane yarka sattık toplamda. Bir kişide olursa bir sıkıntı. Bu kişinin ya kümesinde bir sıkıntı vardır ya işte farklı bir durum vardır. O yüzden yine yarka veya yumurtlayan tavuk getirebilirim. Yani Kocaeli ve Sakarya çevresinden almak isteyenler yine gelip alabilirler. Daha önce gelenler oldu. Bu yolumuz yoktu. Yağmur da yağıyordu. Buradan çamurda falan. Biraz uğraştık. Lafı da bilerek uzatıyorum ki şu horoz bir, bir ötüş atarsa iyi olacaktı ama sanırım ötmeyecek. Aynen, bayağıdır yeşillik yemediler. Lan ne oluyor? Arkadaşlar bakın köy tavuklarını. Bunları bir, bir, bir buçuk aylık falanlardı herhalde aldığımızda. Büyüttük. Hepsi yumurtlar duruma geldi. on tane, on bir tanelerdi aslında. Bir tanesini işte bu horozu alırken takasta kullandım. Bu arada horoz hakkında görüşlerinizi bekliyorum. Nedir ne değildir, güzel midir? Hadi oğlum, kafayı kaldırdı, ötecek ama.
Hadi lan, hadi lan. <laughs> Yani başlığa şimdi şey yazacağım muhtemelen. Öterken bayılan horoz diye. İlla denk geleceğiz. E şu an işim olmasa aslında burada oturup onu yakalayıp öttüğünü. Ondan sonra işte videoyu eklerdim ama odun almaya gideceğiz köye. <laughs> Bu arada cumartesi sabahı şu an, yani daha doğrusu şu an saat üç falan oldu herhalde. Sabah kargo gelmiş arkadaşlar, suluklar. Hani dün demiştim ya suluk işi kaldı haftaya diye. Sulukları da bakayım, civciv suluklarını bugün veya en kötü ihtimal yarın yapmayı düşünüyorum. Hadi be oğlum, bir tanecik öt daha. Tavuklara da kur yaptı ama eşleşme yok. Ya tam ötecek şeyde duruyor ama neyse, tavukları da göstereyim şöyle, hep horozda kaldık. Sonra diyeceksiniz İbo sadece tavukları gösterdi. Ama patron eşleşiyor bakın, hepsinin sırtları kirli. Bu civciv, bu yumurtalarından makineye koyduk mu anne ya biz hiç? Köy yumurtası sanki bir on tane falan koyduk gibi. Koymadık mı?
Yer kalmadı ya.
Tepeli civciv çıkacak gibi sanki hatırlıyorum ama neyse. Artık Denizli de var işin içinde. <laughs> Tabi normalde Denizli'ye buraya şey yapmayacağım da. Patronu salsam şimdi arkadaşlar bunlar biz yokken kavga eder. Sıkıntı çıkmasın diye patronu şimdilik salmadım. Neyse, horoz ötecek. Bugün ötmedi, yapacak bir şey yok. Takipte kalalım. <laughs> Ya vaktim olduğunda bunun ötüşünü de ayrıca paylaşırım hikayede falan. Maşallah çok güzel ya renkleri falan. Yok, tam kafayı kaldırıyor, ötecek. Daha yavru ya daha. Neyse, hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yine videolarımıza bekleriz izlemeye. Bolca yorum atıp videomuzu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Halen de abone değilseniz abone olursanız da sevinirim diyorum. Allah'a emanet olun. Vallahi biraz bekledim ama ötmüyor. Bakın tavuk da oturdu, ona da eşleşmedi. Daha dediğim gibi yavru. Tavuk çöktü şu arkadaki ama. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.